Merhabalar, Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videoda Fatek F B S serisi P L C ile telefonunuza nasıl S M S gönderilebileceğini inceleyeceğiz. Bu uygulama için konfigürasyona değinmek gerekir. Öncelikle sola genişleme kapasitesi bulunan F B S serisi P L C temin edilmelidir. Buna ek olarak S M S modülü olan F B S C M W L C temin edilmelidir. SIM kart için dongle'a ihtiyaç olacak. Bu uygulama için D W M iki yüz yirmi iki kullanıldı. S M S gönderebilmesi için bu dongle'ın içine pin kodu kaldırılmış bir SIM kart gerekir. Ve S M S'lerin kaydedilebilmesi için microSD kartı da mutlaka temin edilmelidir. F B S C M W L C'nin kendine özgü bir programı bulunur. Bu programı fonksiyonel a s nokta com nokta t r sitesinden indirebilirsiniz. Destek, indirme merkezi, yazılım, P L C, diğer burada bulunabilir. Programın ismi C M W L C Konfigüratör. Programı açıyorum. Ardından mini U S B ile bilgisayar ile C M W L C arasında bağlantı kuruyorum. Communication'a tıkladıktan sonra online butonuna tıklıyorum. Ardından online olmuş bulundum. Upload'a tıkladıktan sonra bir iki üç dört beş altı yedi sekiz şifresini girdikten sonra C M W L C'nin içindeki programı çekmiş bulundum. Device Settings'e geliyorum. S M S gönderebilme yeteneğini aktif ediyorum. Device'a geliyorum. Burada C M W L C'nin içinde bulunan dongle'ın SIM kartını giriyorum. Server'da bölgemi seçiyorum. I O T Service'da bir şey seçmeme gerek yok. Çünkü henüz I O T kullanmıyorum. Ardından Tools'a geliyorum. Phonebook'a tıkladıktan sonra burada ekle butonuyla yeni bir rehber ekliyorum. Send S M S diyerek S M S gönderebilme yeteneğini test ediyorum. S M S yazdıktan sonra OK tıkladıktan sonra S M S başarılı bir şekilde gönderildi dedi. Ardından telefonuma da S M S geldi. S M S Planning'e tıkladıktan sonra burada ekle tuşuna bastıktan sonra hangi bitle S M S göndermek istediğimi seçebiliyorum. Yukarıda bunun bir örneği var. M sıfır biti ile bu numaraya, yani rehberde bulunan numaraya test mesajı iki bin yirmi dört S M S'i gönderilecekmiş. Bu işlemleri tamamladıktan sonra tekrar Communication'e geldikten sonra Download'a tıklamam gerekir. Yüklendikten sonra beklemem gerekir. F B S C M W L C'nin üzerinde bulunan Run L E D'i bu şekilde yanıp söner. Run L E D'i sürekli yanmaya başlayınca çalışıyor anlamına gelir. O sırada biz P L C'me bağlanalım. P L C'yi çalıştır dedikten sonra durum sayfasını açalım ve M sıfır bit ile S M S'imizi tetikleyelim. Şu anda F B S C M W L C'deki Run L E D'inin sürekli yandığını görüyorum. Ardından M sıfır bitimi tetikliyorum. Ve S M S'im geldi. S M S'i gönderip göndermediğini öğrenmek için F B S C M W L C'nin üzerinde bulunan S T X L E D'ini gözlemleyebilirsiniz.